Yüreğinin yükü de hafifleyecek. Acısı dinecek.
Sen onu her yerde aradın. Bense sadece bir yerde.
Uyanmadım da rüyada mıyım yoksa hala?
Eğer bu bir rüyaysa da.
Her defasında hatırlattığın için unutma.
Murat Yıldırım'ın yeni dizisi Gizli Bahçe oldu. Murat Yıldırım ile Ebru Şahin'i başrollerde buluşturdu. Yeni sezonun merakla beklenen projelerinin başında gelen dizinin adı değişti. Yeni sezonda iddialı projenin adı yeni adı Gizli Bahçe olduğunu belirtelim. Ayrıca çarpıcı hikayesiyle çok dikkat çeken dizi için Murat Yıldırım aynı zamanda eşi İman Elbani'nin ülkesi Fas'ın büyüleyeceği şehri Marrakeş'te, Ebru Şahin de yavru vatanımız Kıbrıs'ta kamera karşısına geçmişti. Dizinin konusu ise güçlü bir aşk ve nefret hikayesini anlatan dizide Murat Yıldırım, Akçınar Mimarlığın patronu rolünü canlandırırken Ebru Şahin ise kendisini oğlu Memo'ya adayan Nazlı Köker rollerini canlandıracağını belirtelim. Diğer yeni sezon videolarında görüşmek üzere.